Gelelim Gaye Erkan meselesine. Şimdi bu hafta sonunun en çok üzerinde konuşulan haberlerinden bir tanesiydi. Gaye Erkan kimdir diyecek olursanız, Gaye Erkan Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı. Ki o Merkez Bankası Başkanı da Nurettin Nebati'den aldı. Ülkeyi mahveden, Erdoğan'la birlikte ekonomiyi mahveden kişiden bahsediyoruz. İki kişiden biri. Biri Erdoğan. Zaten en tepede Erdoğan. Ardından işte o isimler değişiyor. Naci Ağbal'ı ayrı tutuyorum bakın. Naci Ağbal'ı ayrı tutuyorum. Ama işte damadı, Nurettin Nebati, ondan sonra Kavcıoğlu vardı zannedersem. Değil mi? Kavcıoğlu vardı. Onu da BDDK'nın başına getirdi. Bunlar hep Erdoğan'ın adamları ve bu şekilde ülkenin ekonomisini darmadağın ettiler, tarumar ettiler ve seçim sonrası evet, şu anda kullandığımız benzini yarı yarıya ucuz kullanabilirdik. Şu andaki enflasyon belki %65'lerde değil daha az olabilirdi. Şu andaki döviz kuru belki burada değil daha aşağıda olabilirdi. Bak dolar bile 29 lira 7 kuruşa geldi bugün. Önü açık gidiyor. Ama dolar da enteresandır. Çok günlük kazananlar var. Acayip günlük kazananlar var. Bundan işte bir 29 lira 7, 29 lira 7 kuruş yapıyorlar. Bir bakıyorsunuz akşam 28.99'aymış. Yani ya devlet bastırmaya çalışıyor ya da arada böyle parayı parsayı götürenler var, rantçılar var. Biz Gaye Hanım'dan devam edelim. Gaye Hanım Ahmet Hakan'a konuştu Hürriyet'te. Çok keyifli bir röportaj ama gerçekten. Yani tebrik ediyorum Ahmet Hakan'ı. Benim tebriğime ihtiyacı yok tabii de ama güzeldi yani, keyifli. Sorular da güzeldi orada. Şimdi <laughs> orada Gaye Hanım'ın cevapları çok konuşuluyor. Şimdi kiralar mesela çok yüksek diyor İstanbul'da Gaye Hanım. Çok yüksek olduğu için diyor ev bulamadık diyor ve annemin yanına yerleştik diyor. Ya bu kadar bitik durumda mıydınız siz yurt dışından gelirken? Bildiğim kadarıyla bu kadın Gaye Erkan uzun yıllar annesi ya rezidansta oturuyor. Nereden bileyim nerede oturduğunu, yılların vermiş olduğu gurbet ellerde kazancı Türkiye'de annesi için değerlendirmediğini nereden bileceğiz? Gaye Hanım bakanı yalanladı demiş. Yayını beğenelim arkadaşlar demiş. Peki devam ediyoruz. Şimdi kiralar çok yüksek dedi. Bizde de İstanbul'da artık nerede yaşıyorsa bu Ankara'da mı yaşıyor, İstanbul'da mı nerede yaşıyor bilmiyorum. İstanbul dedi yani. Evet. Ben dedi biz dedi annemin yanına taşındık dedi. Tabii kaç kişilik bir aile olduklarını da bilmiyorum. İstanbul'un neresi olduğunu da nereden kiraya baktığı da önemli. Şöyle bir biz bir maaşına baktık Gaye Hanım'ın. Aşağı yukarı net eline herhalde 120-130 bin lira bir para geçiyor aylık. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın başkanı kendisi. 120-130 bin lira. Şimdi insan aklına tabii yani 120 bin liraya da ev var İstanbul'da. Mesela şu anda Bağdat Caddesi'nde 50 bin liradan aşağı ev bulamazsınız. Aidatıyla birlikte bu herhalde 54-55 bin liraya falan gelir. Bağdat Caddesi. Hele deniz gören falan istiyorsanız onlar çok daha fazla. Mesela 3+1 deniz gören bir aile, ben şeyini yaptım, 3 aşağı 5 yukarı araştırmasını da yaptım. 3+1 olacak. İşte bu Kadıköy'de, ne bileyim karşı tarafta Deniz gören olacak. Yeşilköy'de, Yeşilyurt'ta, Bakırköy tarafları vesaire, binalar biraz yeni olacak. Zaten dönüşüme uğramış yerler burası. Ve 3+1 denizde görüyorsa bilin bakalım kaç para. Ahmetciğim bana bir şey yapar mısın? Hayır hayır bakma, sen şeyini söyle, tahminini söyle bana. Prizma Emlak <laughs> 50 mi? Çık çık. Çık. Deniz görecek 3+1. Çık. Çık çık. Çık çık çık. Çık. 250 bile 300 bin arası. <laughs> Yani tabii dairesine göre değişir de ama güzel bir daire. Şöyle deniz gören bilmem 3+1 olacak. 250-300 bin arasına da daire buluyorsunuz. 150 bin demiş, 500 bin demiş, 130 bin demiş. Ya gerçekten mesela Bağdat Caddesi'nde 50 binin altında Bağdat Caddesi dedim, deniz falan görmez. O cadde yani çok ünlü bir cadde, dünyada ünlü bir cadde. Her İstanbul'a gelenin ziyaret ettiği bir şey de yok. Bir upuzun bir cadde, yürüyorsunuz, mağazalar falan var işte, o kadar yani. Bir de con con yerler var böyle, tiki tiki tipler var böyle, öyle yerlerden bahsediyor. O işte bu şekilde yani. Ama yani farklı yere gidersen Sultanbeyli'de, efendime söyleyeyim, veya Ataşehir'in biraz daha sırtlarında, ne bileyim Ümraniye'de, efendim karşıya geçtiğinde işte farklı farklı yerlerde yani biraz daha kesene göre diyeyim evler bulabilirsin. Ama şimdi burada konuşacağım şu. Yani Gaye Hanım tamam 120-130 bin lira maaşla yani burada kendi oturabileceği İstanbul'daki, Amerika'daki lüksü veya Amerika'daki o yaşam tarzını istiyorsa evet paraya kırmak zorunda. Ve 120-130 bin lira alan bir kişinin nereden baksanız 60-70 bin lira bir eve vereceği bir para olur. Çünkü Amerika'daki düzenini burada kurmak isteyecek. Ama Amerika'da da onca yıl kalmış bir insandan bahsediyoruz. Hiçbir birikim yoktu arkadaş senin. Ne? Evet, yani ben bir açık kaynaklarda bu yazıyı okumuştum da. Yılda işte ayda 85 bin dolar kazanan bir insandan bahsediyordu. İşte yönetim kurulukları, başkanlıkları yapmıştı. Şirket ortaklığından filan bahsediliyordu. Yıllık 1 milyon dolar kazandığı filan bahsediliyordu. Yani bu hanımefendinin... Heh, ver bakayım. <laughs> Ahmet. Aman Ahmet ya, var ya, anın istihbarat görevlisi gibi. Erkan'ın Marsh McLennan yönetim kurulunda görev yaparken yılda 1 milyon dolar, ayda ise 85 bin dolar kazandığı ifade edildi. Gaye Erkan Merkez Bankası Başkanı atanmasının ardından maaşı 161 bin liraya düşürüldü. Şimdi tabii hiçbir tasarruf yapmadınız siz hanımefendi. Her gün yediniz demek ki o parayı. Aman bizim lütfen kasaya da hakim olalım, böyle yapmayalım yani. Yani eğer Amerika'da böyle parayı tutamama gibi, tasarruf yapmama gibi bir alışkanlığınız varsa, ki yoktur herhalde. Eğer o alışkanlığınız da ufak da olsa hala devam ediyorsa bizim Merkez Bankası'nın kasasını siz boşaltabilirsiniz. Ona da verelim, buna da verelim. Erdoğan istedi işte biraz daha para verelim, biraz daha işte kesenin ağzını açalım. Aman gözünüzü seveyim, sizlerden rica ediyoruz. Lütfen kendi hesabınız gibi tutmayın devletin hesabını. Çünkü o parada hepimizin hakkı var. <laughs> Değil mi?
Sevilay Yılman Erkan'ın annesinin yanına taşımasının gerçek nedenini açıkladı. Bak şurada çok güzel bir şey var. He. He. Bir bakayım onu. Sevilay ne demiş bir bakalım. Yılman, Hafize Erkan annesinin evine yerleşmesinin temel nedeni bildiğim kadarıyla eşinin hala ABD'de olması ve küçük bir bebeğinin bakımının aile yanında yapılmasıyla dedi. Bu Erkan'ın eşiyle aldığı bir karar dedi. Yani kesinlikle ev kirasıyla alakalı olmadığını ben tahmin edebiliyorum. Yani eşi yoksa tabii ki burada. Yani ya annesinin yanında da yaşayabilir veya evde tutabilir yani tabii ki. Ama Gaye Erkan biraz burada ajitasyon yapmış. Ha, aslına bakacak olursa biraz böyle bizi güldürdü etti ama aslında Türkiye gerçeğini vurguluyor. İroni yapmış belki de. İronik bir şekilde. Belki farkında belki değil, bilmiyorum. Belki ama belki farkında belki değil. Belki yani hem kendini eleştirmiş hem iktidarı eleştirmiş. Kendini derken iktidarın politikalarını, kendi Merkez Bankası politikalarını da eleştirmiş. Hem de yani biraz da espri yapayım demiş. Ama o espri <laughs> daha sonra ortaya çıktı ki yani ülkenin durumunu anlatıyor. Yani farkında mı değil mi bilmiyorum. Bence değil gibi. Yani orada bir espri yapalım. İşte okuyanlar biraz gülsün etsin. Biraz işte tebessüm etsin. Ben biraz sevimli yüzümü ortaya çıkartayım diye düşünülmüş diye geliyor bana. Yoksa Gaye Hanım'ın ev tutamaması mümkün değil. Yani sempatik mi? <laughs> Sempatik değil tabii ki. Yani gülüyoruz şu anda ama sempatik filan değil kesinlikle. Sempatik görülmeye çalışıyor olabilir. Bakın Gaye Hanım, hiçbir şekilde size karşı ön yargılı değilim. Ama ilk geldiğiniz günden itibaren bugünkü güne karşılaştırdığımızda, bugüne geldiğimizde bize yalan söylediğinizi düşünüyorum ben. Sizin, Mehmet Bey'in, yani o Mehmet Bey'in bir cümlesi var. Siz kurmadınız onu. Mehmet Bey dedi ki öngörülebilir olacağız. Efendime söyleyeyim tutarlı olacağız ve şeffaf olacağız. Ben bunun olduğunu tahmin etmiyorum. Ve düşünmüyorum da, kandırıldığımızı düşünüyorum açıkçası. Hala da kandırıldığımızı düşünüyorum. Şimdi orada röportaj sırasında bir de Sadık abi bölümü var. Sadık abi kim diyeceksiniz? Geldik ve Sadık abi <laughs> işte tamam, bu çok güzeldi ya. Bak Ahmet gene getirdi. Erkan'ın Sadık abi şöyle toparlayayım ben size. Röportajda ortaya çıkıyor. Kaldığı apartmanda apartman görevlisi Sadık Bey. Bilmiyoruz yani soyadını bilmiyoruz ama Sadık abi olarak ona hitap ediyor. Ve işte Sadık abi, Sadık Bey'i, Sadık abi zaman zaman dışarı gönderiyormuş veya soruyormuş ona işte fiyatlar nasıl? Pazar fiyatları nasıl? Market fiyatları nasıl? Sadık Bey de kendisine bilgi veriyormuş. Hayat çok pahalı diye. Senin dışarıdan haberin yok mu diye. Veya işte fiyatlar dokunulmaz diye. Yani bir bakıma sokağın nabzını Sadık abiyle tutmaya çalışıyor Merkez Bankası Başkanı. Ha, bu tabii yazılırken egzajere edilmiş olabilir Ahmet Hakan tarafından, gereğini yapan gazeteci tarafından veya daha sevimli gösterilmek adına olabilir. Ya da efendime söyleyeyim tam böyle söylememiştir ama hadi biraz daha okurun da hoşuna gideceği şekilde. He?
Ha, yani evet, yani belki de biraz daha sevimli bir Merkez Bankası Başkanı ortamı veya onun fizyonomisini insanlara göstermek için böyle sevimli hali, sevimli yüzünü çıkarmak için gereğini yapmış da olabilir. Çünkü güvenilmeyecek bir isimden bahsediyoruz, Ahmet Hakan'dan, her devrin adamından bahsediyoruz ama hoş röportajdı yani <laughs> okuduğunuzda bu Sadık abi davası, ev kirası davası, evet, kakara kikiri falan yapıyorsunuz. İşte ve işte Sadık Bey'den de apartman görevlisinden de pazardaki fiyatları filan şey yapmış. Bazen de kıyafet değiştirip pazara iniyormuş hanımefendi. Öyle de bir özelliği varmış. Hani sırça köşklerde yaşıyorsunuz, insanların hayatına dokunmuyorsunuz gibi diye benim bir eleştirilerim var ya. Belki de o eleştirilere hitaben böyle de bir cevap vermek istemiş olabilir. Pazara çıkıyormuş, orada fiyatlara bakıyormuş. Yani böyle bir Merkez Bankası'mız var. Merkez Bankası Başkanımız var. Ha, inanırsınız, inanmazsınız. Ve burada Sadık abi bölümüne gelecek olursan anket sorumuz da Sadık abi ile ilgiliydi. Ve bir anda Sadık abi Türkiye'nin gündemine geldi. Yani Gaye Hanım'ın apartmanında görevli olan apartman görevlisi Sadık Bey gündeme geldi. Benim bugünkü sorum da Sadık abi ile ilgili. Verirsen bir kez daha Ahmet. Sadık abiyi meşhur etti. Yakında reklam yüzü olur. Olabilir. Bir insanın hayatını değiştirmiş olabilir mesela Gaye Hanım. Şimdi bence birçok insan da Sadık abiyi arıyordur. Yani televizyonculuk anlamında, habercilik anlamında ekonomide Sadık abiden öğreniyorum dönemi başladı. Sizce Sadık abi kim diye bir soru sorduk. Sadık abi işte fiyatlar hakkında haber veren sokağın sesi aslında. Bizim gibi veya hayat pahalılığından bunalmış dar gelirli, orta gelirli de değil, dar gelirli asgari ücretle çalışan bir insandan bahsediyoruz. Yani parası az ama o az parayla hayatta kalmaya çalışan bir kişiden bahsediyoruz. Sadık abi bu. Rantçı değil, hırsız değil, vergi kaçıran değil. Yani sizin gibi, benim gibi bir insandan bahsediyoruz. Ve işte Erkan'ın sözü, biz normal dışarıdan alınan yoğurt yemiyoruz, mayalıyoruz. Çok da güzel, biz de öyle yapıyoruz. Süt fiyatları bazen markette artmıyor ama TÜİK istatistiklerinde arttığını görüyorum. Apartman görevlimiz olan Sadık abiye de çoğu zaman fiyatı soruyorum. Onu sorguya çekiyorum. Ben indir diyorum, ben indi diyorum, o inmedi diyor. Sürekli fiyatlar inmedi, istersen git şu soğanın fiyatına bir bak diyor diye konuştu. Hep dediğimiz konu işte. Bak burada bir samimiyet var aslında. Nedir? Çünkü siz istediğiniz kadar kağıt üstünde TÜİK enflasyonu açıklayabilir. Yani enflasyon şu anda işte %63'ler civarında, %65'le tamamlayacağız. Ama bu enflasyon %40'lara geldiğinde ben %20'lik bir ucuzlama görmek isterim raflarda veya pazarda. Veya işte sarımsak bugün 50 liradan satılıyorsa 40 liradan satılmasını isterim. Öyle olması gerekiyor benim kafamda. Ya da işte %65'lik enflasyon %15'lere geldiğinde 4 kat birden raflardaki fiyatların düşmesini isterim. Süt 30 liraysa sütün 27,5 lira olmasını beklerim. Veya 10 lira olmasını beklerim. Veya işte benim kazancım enflasyon düştüğünde cebimdeki paranın kalmasını isterim. Artmasını isterim. Veya cebimdeki paranın tasarruf olarak bir kenarda durmasını isterim. Yabancı parada da değil. TL'de değerlenmesini isterim. Ama bunların hiçbiri yok. Yani siz kağıt üstünde enflasyonu indirebilirsiniz. Enflasyon bugün %65 dersiniz, yarın %50 dersiniz, bilmem ne dersiniz. Ama ben onu hissetmedikten sonra, benim yaşam kalitemi arttırmadıktan sonra, benim gelirimi arttırmadıktan sonra, benim etiketlere baktığımda yoksunluk hissetmeden elimi kolaylıkla uzatıp alacağım dönemi bana yaşatmadıktan sonra ne yapayım ben? Siz enflasyonu ister %10'a getirin, ister %5, ister sıfıra getirin. Yani ne yapabilirim ki? Ben hissetmem gerekiyor. Sadık abi hissetmiyor. İşte bakın masa başında olduğu zaman insanlar evet, evet ben hissediyorum indi diyor. Ama sokaktaki insan indi diyemiyor. Çünkü sarmalın içerisindeyiz. Bir sarmalın içerisindeyiz. Üretici fiyatları bizde çok yüksek. Girdi maliyetleri bizde çok yüksek. Geliri arttırdığınızda otomatikman o geliri toplumdan geri almak için harekete geçiyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Vergileri arttırıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Zamlara başvuruyorsunuz ve bu sarmal devam ediyor.